Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çamaşır makinesi taklama sorunu veya sıkarken, durularken tak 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 ses çıkarma sorununu nasıl halledeceğiz onu göstereceğim. Böyle bir makinemiz var arkadaşlar. Arkasından gösteriyorum makinemizi. Toplam 5 bu tarafta, 5 bu tarafta var. 10, 2 de 2 aşağıda, 2 yukarıda var. 14 tane vidam var. Sizde daha değişik olabilir. Arkadaşlar vidanın ucu şu şekil. Yıldız tarzı. Biraz zor bulabilirsiniz. Ama bazıları her zaman lazım oluyorlar. Kolay kolay kimse sökemesin diye. Şimdi yavaş yavaş söküyoruz. Şarj matkabınız varsa daha hızlı sökülür. Benim geçen önce sökmüşüm ama şu an yok. Arkadaşlar buralarda bunu ikinci el almıştım. Taşırken şunlar aparatlar çıkıp buralara dambulu sabitleme aparatları takılıyor. Ben takmadığım için büyük ihtimal içindeki amortisörler bozulduğu için sarsıntı yapıyor. Şimdi onlara bakacağız. Eğer onda sorun yoksa bilyadandır. O değişmesi gerekebilir. Evet arkadaşlar, kapağı şu şekil vidadan çıkartıp kapağı şu şekil yukarı çıkartıp çekmeniz lazım. Çünkü bunlar askıda kalıyor. Alttan da çıkması lazım. Yani şu şekil yaptığınız zaman kendini çektiğiniz zaman kapak çıkar. Makineyi yan çevirdim. Kabloların hiçbir şeyini çıkarmadım. Sadece elektrik fişini çekseniz yeter. Kabloların şu an için yetiyor. Kastırmayın da. Üst tarafta zaten işimiz yok. Şöyle açıyoruz, makinenin içi bu. Arkadaşlar kapağı kimsenin üzerine kesmeyecek bir yere koyuyoruz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Amortisör dediğim bunlar. Evet arkadaşlar. 1, 2, bir de solda var. 3 tane. Onları sökeceğiz şimdi. Arkadaşlar kurbağacık kullanıyorum ben. Biraz zor oluyor. Lokma varsa bu şekil daha güzel olur. Şu şekil geçiyorsunuz kafasına. Sonra döndürüyorsunuz anahtarıyla. Çünkü şu altta da var. Göstereyim.
Arkadaşlar, şu altta da cıvatımız var. Yani hem burada var, o altta var. Biraz alttaki zor çıkar şuradaki. Yani öbür taraftakileri çıkarmak daha zor. Ön kapağı çıkarmanız lazım. Evet arkadaşlar. Amortisörümüzü çıkardık.
Ben Elif.
Evet arkadaşlar, alt cıvatayı da çıktı. Alt cıvata bayağı kolay çıktı. Evet, amortisörümüz bu arkadaşlar. Bu ses yapıyor. Bunları kodunun markasını çok iyi öğrenmeniz lazım. Özellikle buradaki kodu alırken okutmanız lazım. Veya aynısını götürmeniz lazım değişirken parçanın. Evet arkadaşlar, sökerken de çok iyi bakın. Nasıl söküldüğünü, nasıl takıldığını ilk başta. Aynısı gibi ya da resim çekebilirsiniz unutuyorsanız. Yani ben şu an bakıyorum, demir tarafı alt tarafa geliyor ve piston alt tarafa giriyor. Yani şu şekilde çıkardığımda ters takmayın. Evet arkadaşlar, vidalarına dikkat edin. Bakın vidaları da söktüğümüzde bu alttan çıkan, üstten çıkan, üstten çıkan şu şekilde takılı. Çünkü direkt plastiğe girdiği için oradan güç alıyor. Vidalı alttaki ince vidalı olmasının sebebi de karşılığında şurada bir de karşılığı var. Şurada göreceksiniz. Ona doğru döndürülerek girdiği için vidalı yapmışlar. Bunu da karıştırmayın. Evet arkadaşlar, ön amortisörü sökmek için arkadan çok zor olur. Bu ön kapağı çıkartıyoruz şöyle. Kandırtma tekniğiyle tıp diye atıyor zaten arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkartın. Şurada da var. Tırnaklarını görüyorsunuz. 1, 2, bir altta var. Sonra şurada bir civata var arkadaşlar. Bunu söküyorsunuz. Ve şu hortumu yerinden çıkarttığınız zaman şu delikten geri gidiyoruz zaten. Şöyle çekiyorsunuz. Parçamız çıkmış oluyor arkadaşlar. Kapak yerinden çıkıyor zaten arkadaşlar. Kapağı da göstereyim size nasıl takılacağını. Şöyle. Kapağı daha önce göstermiştim arkadaşlar. Şöyle açıyorsunuz mandalla. Bu çıkıyor. Bu dediğim gibi eğer suyu boşaltma işlemi yapmazsa bunu çevirerek çıkartıyorsunuz. Buradan su çıkıyor, pis su. Onu güzel bir yerde çıkarmanız lazım. Buraya su olmasın veya altına bir şey koyun. Parmağınızla içini yoklayın. Elektriği çıkartın içinde motor var, elektrik parçalamasın. Motor parçalamasın. İçine genelde iğne, top iğne tarzı şeyler düşüyor genelde orada. Ve tıkanıyor. Motorun dönmemesine sebep oluyordu. Daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Buradan içinden şurada arkadaşlar zaten bir ayağı burada. Onu yapmak daha kolay. Şu şekilde göstereyim. Şurada bir ayak var. Pistonumuz da şuraya yukarı takılı zaten. Yerini göstereyim arkadaşlar.
Buraya takılı arkadaşlar. Buradan çıkardık pistonumuzu. Evet arkadaşlar, şu an makinemiz bu şekil. Evet arkadaşlar, görebilmeniz için altını makine kaldırıp bir yükseltici koydum. Şu şekil. Altından, çünkü yatıp da oradaki yeri görüp yatağı sökmeniz çok zor olur. Böyle kaldırıp içine de telefon ışığıyla yansıttığınız zaman çok güzel sökersiniz. Arkadaşlar dediğim gibi eğer cırt cırtlı anahtar olursa süper. Veya şöyle bir şey yapabiliyorsanız. Diğer türlü bunlar çok zor oluyor. Ben şu an bunu hemen hemen bundan söktüm. Beni mahvetti. Ya da matkap tarzı her türlü şey. Yani ustanın hızlı aletlerine bağlıdır. Evet arkadaşlar. Bizden çıkan malzemeler bunlar. Evet arkadaşlar. Üçü de aynı arkadaşlar. Bakın. Size göstereyim. Evet arkadaşlar bakın. Size göstereyim bozuk olduğunu. Ses çıkartan bu. Şöyle titreştiğini düşün. Hızlı sıkmada. Evet arkadaşlar, bu arkada telefon düştü, kusura bakmayın. Bakın şu şekil. Ses çıkartan bu. Bakın. Zaten bir ömrü kalmış. Hızlı girip çıkıyor. Kendi kendine girip çıkıyor. Şimdi bakalım. Bu biraz sağlam gibi. Ama yine ses çıkartıyor. Zor girip çıkıyor arkadaşlar. Şuna bakalım. Bu da biraz şey. Ve ses çıkartıyor. En bozuk bu arkadaşlar. Bakın. Parmağınızla itebiliyorsunuz ama bunları itemiyorsunuz. Bunlar zor ama yine ses çıkartıyor. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar zaten. Şimdi bunları alacağız, aynısını değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, amortisörlerimiz bunlar da eski çıkanlar. Şimdi yenilerini aldık. Biraz değişmiş tabi. Yeni modelli amortisörler çıkmış. Arkadaşlar burada amortisörlere dikkat etmemiz gereken tipi her şey aynı olabilir ama şu ses aradaki ufak, yani yeni modellerde şu var.
Nasıl anlatayım? Bakın. Şuradan sonrası sert çıkıyor ama şöyle bir boşluk var. Bu boşluk pompalı diyorlar buna. Yeni modellerde oluyor genelde. Bu şekilde almazsanız dumbbell'unuzu kırabilirsiniz. O yüzden bu şekilde almanız lazım. Yani ilk başta küçük titreşimleri hemen bir boşluk var burada. Buna pompalı diyorlar. Bakın. Sonra işi serte bindiriyor. Bunlarda da değişik biraz da. Şu şekil. Ama sonrası yani görüyorsunuz parmağımla zor çıkartıyorum, çıkartamıyorum. Gerçek sağlam olan bu zaten. Ama bunda da dediğim gibi o boşluk olması lazım şu şekil. Bakın parmağınızda bir yapma boşluğu. Buna pompalı diyorlar. O yüzden internetten almamaya bakın. Ya da alırsanız bundan gelmezse uğraşırsınız. Ben servisinden aldım arkadaşlar. Şu an tanesi de ne kadardı? Evet, 90 liraydı. 270 lira verdim şunu. Bu şekilde montajını yapacağız. Evet arkadaşlar. Bu şekilde sıkıyoruz amortisörümüzü. Anahtarı aldım arkadaşlar. Cırt cırt anahtar çok iyi oluyor şu an. Boşuna uğraşmışım bayağıdır. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Telefonu koydum, diğer telefon ışık niyetini. Diğer ayağı da buraya takılacak. Çekip takabilirsiniz ama önce içine koydum ben şu an için. Evet arkadaşlar, bu şekilde sokuyoruz. Arka tarafa geçti şimdi. Şuradan bastırın. Birinizi de parmağınızı arkasından şöyle ikisini sıktırarak ileri geri ileri geri yaptığınız zaman conta otomatikman ileri gidiyor zaten. Yani kendi otomatikman girmiş oldu. Lastikli biraz zor geçiyor. Bu şekilde geçirdik arkadaşlar. Şimdi dediğimiz gibi şu dişli vidamızı takacağız. Sonra şu alttakini ayarlayacağız. İleri doğru diyeceksiniz.
Altıda dediğim gibi dişli, ince dişlileri ve önünü çok iyi bakın. Bir tarafı boşluk, bir tarafı vidalık kırılım. Samundur. Elinizle döndürebilirsiniz ilk başta. Sonra anahtarını evet, burası tamam arkadaşlar. Şimdi yukarısında şimdi anahtar değiştireceğiz lokmanın başına. Evet arkadaşlar, bunun montajını yaptık bu şekil. Arkadakini yapmıştık zaten, şu şekil göstereyim. Görüyorsunuz şuradan. İkisini de taktık arka arkaya. Şimdi üçüncüsü buradakinin geldi. Evet arkadaşlar, şu an için üçünü de taktık. Bunu da taktık arkadaşlar. Bu şekilde bakabilirsiniz. Şimdi dış kapağını takacağız ve çalıştıracağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar alt pistonun alt tarafları 13 lokma, üstleri 10 lokma ile şey yapıyoruz, söküyoruz. İkisiyle yetiyor. Kapak ve ön cıvatası da bu yıldızla. Her tarafı, yani toplam 3 anahtar. Şu şekilde göstereyim size.
Arkadaşlar bütün vidaları elinizle takın. Karşılıklı sıkmaya başlayın. Sadece bir taraftan sıkarsanız diğer taraflar oturmayabilir. Her zaman bu sıkma işlemi böyle yapılır. Çapraz hepsini yavaşça takarsınız. Sonra yavaş yavaş hepsini yavaş yavaş sıkarsınız. Bir tanesini tamamen sıkıp bırakmayın böyle.